Hepinize merhaba, ben Sweet Mini. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle e, sizlere YouTube izlenme arttırma hilesini göstereceğim. Evet arkadaşlar, videomuza geçmeden e, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hadi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar, sitemizin ismi youtube abone nokta com. Bu siteyi bilenler bilir, bilmeyenler de öğrenir. Şimdi e, bu sitede yine her zamanki gibi coin, puan, kredi kasıp e, sayfamıza ekleyeceğiz. O zaman hemen ben puan kasmayı sizlere gösteriyorum. Şimdi hemen abone ol izleme sizle başlıyorum. Şimdi burada bekletiyor bizi. Evet. Ve açılıyor buradan. Neymiş kanalın ismi? Görüyorsunuz burada. Sponsorluk yapmak istemiyorum. Abone ol diyoruz. Evet. Bekliyoruz burada biraz. E abone ol dedik ya, videolara giriyoruz. Oynatma listelerine giriyoruz. Kanallara giriyoruz. Ondan sonra hakkında girdikten de sonra kapatıyoruz. Bakın bunların hepsini tek tek yapıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi kredimiz geldi. on beş saniye bekleyin diyor. Görüyorsunuz burada bir on beş saniye bekliyoruz. Ee, izlemeyi göstermek istemiyorum. Çünkü reklam yapmak da istemiyorum. Şimdi <clears throat> evet, şimdi yeniliyor site, gördüğünüz gibi yenileniyor. Denedim arkadaşlar size ve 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 acayip hızlı izlenme geliyor. Size onun garantisini verebilirim. Şimdi bu kanala abone olacağım ve bana otuz yedi kredi verecek. Tamam mı? Hemen abone ol diyorum. Ve videolara girdim. Oynatma listelerine girdim. Ondan sonra kanallara girdim. Tartışmaya da girdim. Hakkındaya da girdim. Ve kapattım. Bazen de saymayabiliyor. Şimdi bakalım. Evet, geldik coin'imiz. Be- beğenmeyi göstereyim. Beğenmek. Bunda da hemen karşıma çıkan videoyu beğen diyorum. Hemen bize böyle bir yer açıyor. Gördüğünüz gibi basit ya. Çok basit. Hemen videonun sesini kısıyorum. Ve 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 beğen diyorum. Umarım yapabilmişimdir. Şöyle kapatıyorum. Ve saymayacak diye düşünüyorum. Aa, haydi, evet, güzel güzel. Şu anda coin'imiz dört yüz yirmi altı oldu. Başka insanların videosuna beğenmemek de atabiliyoruz. Şimdi ben buna dislike atıyorum, bakın şimdi. Yani onu da yapabiliyoruz. İnsanları e, düşürmeyi seviyorsanız bu tam size göre.
Bakın şimdi. Bakın ne kadar dislike gelmiş. Gördünüz mü? Hemen dislike'ımızı attık. Ama dislike atmak istemezdim ya. Neyse boşver. O koymuş, biz de atacağız. Ne yapalım? Şu anda dört yüz kırk üç oldu. Gördüğünüz ya dislike'a bile şey koyuyorlar. Ee, yorum yapma da var. Evet, yorum yapmayı da basalım. Onda da ne oluyor biliyor musunuz? Şimdi bakın. Yorum yap diyoruz ya, bana bunu veriyor. Hemen kopyala diyorum ve bize burasına, burayı açıyor. Şimdi burada açılan videomuzun sesini kısıyoruz. Ve hemen altı iniyorum. Hemen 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 yorumlarına giriyorum videonun. Bu da ne çok şey çıkartıyor ya. Neyse boşver. yedi yorum varmış. Şimdi koydum, yapıştırdım. Tugoş abi nerede? Tugoş abi nerede demiş herhalde. Nerede? Evet, tamam, güzel. Neyse bakın altmış yedi kredi şimdi yenileniyor ve burası beş yüz olacak. beş yüzü de geçti bile. Video izle var. Hadi onu da sizin için göstereyim ama uzunsa göstermeye gerek yok zaten. O da basit. Bekleyelim burada. Evet. Evet, evet. Bekleniyor. Ve arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi izle diyorum, bakalım kaç saniye izleyeceğiz. Bekliyorum. Evet, bekliyoruz, bekliyoruz, bekliyoruz. Şöyle bekleyelim. Evet, izleniyor. Şu anda açılmasını bekliyoruz. Yani işte böyle kolayca izleniyor. Açılmasını şu anda beklemeyelim. Uzun sürer. Neyse. Biz buraya içerik ekle diyoruz birazcık puanımız olduktan sonra. Hemen hangi videomuza e, izlenme göndermek istiyorsak onu seçiyoruz. Ben mesela bunu istiyorum diyelim. Buradan ne yapıyoruz biliyor musunuz? YouTube izlenme, izlenme ve otomatik izlenmeyi seçiyoruz. Ve burayı e, kaç kredi alıyoruz? otuz kredi alıyoruz. Bakın bir dakika. Şöyle, evet, otuz kredi alıyoruz. Burayı buna hayır diyoruz. Bunu da evet diyoruz ama işte hatta bu ikisi de evet olsun. Çok daha az izlenme gelir. Şimdi U R L'sini nasıl kopyalayacağız? Şöyle. Ben hangi videoyu istiyorum? Mesela bu. Sağ tıka basıyorum. Bir dakika şöyle. Evet. Sağ tıka basıyorum ve bağlantı adresini kopyala diyorum. Ondan sonra buraya yapıştırdım. Limitli limitli diyorum ve Şimdi buraya ekliyorum. Ama tabii ki siz daha fazla, çok daha hızlı izlenme gelmesini istiyorsanız elli kredi yapacaksınız. Ama yavaş gelsin, daha çok gelsin diyorsanız otuz kredi yapacaksınız. Şimdi hemen hesap makinemizi açalım. Hesap makinesi. Şimdi bizim diyelim beş, bin coin'imiz var. bin, tamam mı? bin coin'imiz var ve ben otuz coin'e koyacağım. Birazcık yavaş gelecek ama bakın kaç, ne kadar izlenme gelecekmiş. otuz üç izlenme gelecekmiş. Ama şimdi bin yapalım yine. Buraya elli yapalım. Sadece kaç izlenme gelecek? yirmi. Daha deminki kaçta? İyi, bir daha bakalım. otuz üçtü. Yani on üç izlenme bile bence değerli. Ve bunu şöyle düşünün. on bin puanınız var diye düşünün. Ve burayı otuz yapın. Bakın üç yüz otuz üç izlenme geliyor ama ben burayı on bin yapıp yine burayı e, elli yaparsam diğeri üç yüz otuz üçtü, bu iki yüz, görüyorsunuz yüz otuz üç fark oluyor. O yüzden burayı bence daha az gelsin ama çok daha fazla izlenme gelsin. Hemen içerik ekle diyorum ve bize diyor ki başarılı video eklendi. Şimdi diyelim ben bu içeriğimi silmek istiyorum. Bunun için içeriklerim diyorum ve buradan iniyorum. Hangi içeriği seçtiyseniz ona geliyoruz. Ben bunu seçmiştim değil mi? Bakın burada gözüküyor. Ben buraya düzenle diyorum. Ve burada bekliyoruz. Evet. Burayı devre dışı dediğim anda devre dışı oluyor. Ama ee, şimdi bir de şöyle bir şey var. Devre dışı yaptığımızda arkadaşlar aslında aynı şey ya. Bununla o. Bir farkı yok. Bende bir de üç bin prestij var. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sitemizi de tanıttık. Siz de öğrendiniz. Siz de artık güzelce izlenmelerinizi kasacaksınız. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videoma da like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.